Koca Burunlu Kunduz. Şimdi size öyle bir hikaye anlatacağım ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Eğer ormanda yaşayan en şaşkın, en unutkan ama bir o kadar da eğlenceli kunduzla tanışmaya hazırsanız hikayeye başlayalım. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda, serin bir nehrin kenarında koca burunlu kunduz yaşardı. Adı Koru'ydu ama burnu öyle büyüktü ki herkes ona koca burunlu kunduz derdi. Burnu o kadar hassastı ki en küçük dal kokusunu bile kilometrelerce öteden alabiliyordu. Ama bu büyük burnun yanında büyük bir sorunu da vardı. O her şeyi yanlış hatırlıyordu. Bir sabah kuyruğunu yere vurarak uyandı. Gözlerini ovuşturdu ve burnunu koklayarak bağırdı.
Bugün önemli bir şey yapacaktım. Ama neydi? Hmm, kahvaltı mı? Yoksa ağaç kemirmek mi? Ya da...
Tam bu sırada Cıvıl Bülbül daldan seslendi.
Hey koca burun! Unutmadın değil mi?
Bugün orman büyük yarışı var. Koca burunlu kunduzun gözleri kocaman oldu.
Yarış mı? Unutmuşum. Ama hangi yarış?
Bülbül kanatlarını çırptı ve kıkırdadı.
<laughs> Elbette en iyi barajı kim yapacak yarışması. Geçen yıl üçüncü olmuştun.
Koca burun paniğe kapıldı. Kuyruğunu yere vurdu ve hızla nehir kıyısına koştu. Ama her şeyi unutmaya devam ediyordu. Yanlış yola saptı. Ağaç yerine taş topladı. Hatta yarışmayı organize eden tilkiye sen kimsin diye sordu. Tam umudunu kaybedecekti ki Gak gak kaz göl kenarında belirdi.
Hey koca burun, nereye gidiyorsun? Her şey yanlış.
Koca burun şaşkın gözlerle baktı.
Nasıl yani? Baraj yapmak için malzeme topluyorum.
Kaz gagasını kaldırıp ciddi bir sesle konuştu.
Ama kunduz, barajı taşlarla değil, dallarla yapacaksın.
Koca burun bir anda ne yaptığını fark etti. Burnunu koklatmaya başladı. Ama o da ne? Burnunun aşırı hassas olması yüzünden en uzaktaki dalı kokladı ve oraya doğru koştu. Ormanın diğer ucundaki gümbür ağacı gülerek sordu. Koca burun, neden ta buraya geldin?
Çünkü burnum en iyi dalın burada olduğunu söyledi.
Gümbür ağaç kahkaha attı.
Evet ama yarışma alanının tam ortasında daha iyi dallar var.
Koca burun yine hatasını fark etti ve hızla geri döndü. Yarışma başlamıştı bile. Rakipleri olan zıpır sincap ve çevik susamuru şimdiden büyük barajlar inşa etmişti. Koca burun düşündü.
Hmm, nasıl daha iyi baraj yapabilirim?
İşte o an aklına dahiyane bir fikir geldi. Burnunu suya daldırdı ve en güçlü dalların kokularını takip etti. Önce en sağlam kütükleri topladı. Ardından ince dalları örgü gibi örerek sıkıştırdı. Son olarak çamur ve yosunları kullanarak suyu geçirmez hale getirdi. Herkes barajın çok tuhaf göründüğünü düşündü. Çünkü diğer yarışmacılar barajlarını düz inşa etmişken koca burunun barajı zikzaklar çiziyordu. Tam jüri kararını verecekken büyük bir yağmur başladı. Sincap'ın barajı yıkıldı. Susamurunun barajı suya kapıldı. Ama koca burunun garip barajı tüm suyu yönlendirdi ve ormanı selden kurtardı. Büyük jüri olan yaşlı kaplumbağa kürsüye çıktı.
Bu yılın kazananı koca burunlu kunduz.
Tüm orman alkışladı. Cıvıl bülbül, gak gak gaz ve hatta yarışmayı organize eden tilki bile kuyruğunu sallayarak koca burnun başarısını kutladı. Koca burun şaşkın bir şekilde kuyruğunu kaşıdı.
Ama, ama ben neredeyse her şeyi yanlış yaptım.
Yaşlı kaplumbağa gülümsedi.
Evet, ama hatalar bazen en büyük başarıyı getirir. Eğer burnunun yönlendirdiği yerlere gitmeseydin, zikzaklı baraj yapamazdın. Eğer yanlış malzeme toplamaya başlamasaydın, en sağlam ağaçları nasıl seçeceğini öğrenemezdin. Ve eğer yanlış yolu seçmeseydin, ormanın dört bir yanında kimlerin sana yardım edebileceğini göremezdin.
Koca burun kuyruğunu yere vurdu ve gülmeye başladı.
Yani yanlış yapmak bazen doğruyu bulmanın en iyi yolu mu?
Kaplumbağa başını salladı.
Aynen öyle. Hatalarından ders alırsan hataların seni büyütür.
Bu sözler üzerine ormanın tüm genç hayvanları ayağa fırladı ve bir ağızdan bağırdı.
Biz de hata yapacağız, biz de öğreneceğiz.
Cıvıl bülbül heyecanla kanatlarını çırptı.
Ama belki bazı hatalardan kaçınmak için önce biraz düşünmek iyi olur.
Gak gak kaz da gagasını kaldırarak ekledi.
Ve hatalarını fark ettiğinde doğru yolu bulmak için yardım istemekten çekinmemelisin.
O günden sonra koca burun burnunu daha iyi kullanmayı ve yanlış hatırlamaktan korkmamayı öğrendi. Çünkü bazen en büyük başarılar en beklenmedik hatalardan gelir. Hatalar bazen bizi en iyi çözüme götürür. Kendine güven ve denemekten korkma. Peki ya sen? Eğer büyük bir yarışmaya katılacak olsaydın hangi yeteneğinle hazırlanırdın?